iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz seçim döneminin üçüncü toplantısını açıyorum.
Nilüfer Belediyesi'nin yeni dönemde üçüncü meclis toplantısı düzenlendi. Nilüfer Belediye Başkan Vekili Mahmut Demiröz'ün başkanlığında düzenlenen Haziran ayı meclis toplantısında dört madde görüşüldü. Gündem maddeleri oylamaya sunuldu.
Gündemimizde dört maddemiz var. Dördüncü madde olarak önergeler maddesi var arkadaşlar. Ee, yirmi üç adet, yirmi dört adet önergemizle birlikte dördüncü madde olarak gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Halk evinde bulunan Nilüfer Barış Meclisi'nde gerçekleştirilen meclis toplantısında parti grup sözcüleri söz alırken gündem maddeleri hakkında görüşlerini bildirdi.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli misafirler, sizleri Milliyetçi Hareket Partisi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum.